Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda yine desen yapacağız. Daha doğrusu deseni yaptım. Nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım size gençler. Bu arada videoya geçmeden önce birkaç tane soru var. Onları yanıtlayayım. Ee, Emirhan Yılmaz abi Mobile'e tava fırlatma gelecek mi demiş. Arkadaşlar tava fırlatma oyuna eklenecek. Onu da söyleyeyim ama şu an belli bir tarihi yok. Sessiz Adam soru: abi Vural Üzül ile video çeker misin? Yan tarafta pro-, profil resmi var. Arkadaşsın biliyorum, lütfen gelsin, seviliyorsun abi demiş. Ee, evet Vural'la arkadaşız. Ee, yani o da videoda çekilebilir. Herkesin müsait olduğu duruma bağlı arkadaşlar. pubg Mobile soru: yeni güncellemenin tarihi ne zaman ve boyutu ne kadar olacak? Şimdi boyutu hakkında e, bir şey söyleyemem çünkü değişiyor sürekli beta'da. Ama güncelleme arkadaşlar Haziran gibi e, normal globale geliyor. Bu arada bu e, silah deseniyle alakalı bir şey söyleyeyim gençler. Dünkü videomuzda, bu Türkiye deseni videomuzda bazı arkadaşlar işte ilk şu çekti falan filan demiş. Arkadaşlar silah deseni, Türkiye desenini ilk biz çektik. Onu bırakın, atölye kısmını da ilk biz çektik. Tarihleri karşılaştırırsanız oradan da görürsünüz. Hani böyle bir şeyimiz yok, iddiamız yok ama arkadaşlar, bazı arkadaşlar hiç izlemeden, bakmadan işte şöyle oldu, yok böyle oldu diyorlar. Ondan dolayı böyle ufak bir açıklama yapmak istedim. Şimdi arkadaşlar atölye kısmına gelelim. Şimdi ben silahı yaptım. Şu şekilde Azerbaycan bayrağı ile beraber mavi, kırmızı, yeşil, ee, işte yine hilali var, yıldızı var. Biraz yıldızı farklı arkadaşlar. Ee, Azerbaycan bayrağını biliyorsunuz. Arka tarafına da şu şekilde ekledim. Peki bunu nasıl yaptık arkadaşlar? Şöyle bir silah atölyesine gidelim. Şimdi amblem şu normalde. Düzenle diyelim. Şuradan görürsünüz. Buraya bir tane e, normal yuvarlak, bir tane daha koyduk. İki tane. Biri kırmızı, biri beyaz. E, beyaz olan aşağıda, kırmızı olan yukarıda. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane üçgen koydum gençler buraya. Şu şekilde yıldız yapmak için. E, normal bizim e, Türkiye deseninde evet yıldız sayısında şu kısım bir tanesi fazla olmuş. Onda da yapacak bir şey yok. Artık o ilk şeyimizdi, acemiliğimizdi ama güzel oldu bence. Onu da satın aldım. İlk yaptığım desen olacak pubg Mobile'de. Bunları arkadaşlar buraya koyuyorsunuz, tamam mı? İlk başta şöyle bir üçgen koyuyorsunuz, küçültüyorsunuz. Ondan sonra bir tane daha koyuyorsunuz. Onu böyle yan yapıyorsunuz. Şöyle görebilirsiniz aslında nasıl duruşlarını.
Şöyle göstereyim. Tek tek bunları koyuyorsunuz. Biraz küçültüyorsunuz. Ayarlıyorsunuz. Bence güzel oldu. Tam da böyle yapmaya çalıştım. Böyle bir geriye gidersek buradan. Bir de normal buradan görünüşüne bakalım. Yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Ben şahsen beğendim. Başka bir ülkenin deseni de istiyorsanız yapmaya çalışırız arkadaşlar. Azerbaycan bayraklı S on iki K deseni de bu şekilde oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bundan sonra bir gameplay videosu olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet, alan enteresan bir yerde. Böyle bir alana denk gelmedim hiç. Nereye atlayacağım bilmiyorum. Böyle sağdan giriyorum artık. Şu hangar tarafından. Onlar da mı hangara geliyor? Bakayım. Yok. Onlar eve geçti. Güzel. Ben bulacağımı buldum. Yerim de iyi. Şimdi burada iki... Bir dakika. Arkamda kimse yok. Geliyor. Ne yapıyor lan bu? Arda ne yapıyor? Bunun takım arkadaşı nerede ya? Skop var. Oo. Skop var mı dedim. Aha. Tepede adam var. Adam tek yemedi lan.
Şöyle bir şeyimizi yenileyelim abi. Bize scope lazım ya. Yani bir tane kar için kar diyorum. Gördüm. Bir kamuflaj deseni. Bak bak bak. Bunlar başka. İçeride biri mi var evde? Aynen evdekini yemiş bunlar. Oğlum kaç kere A V M yiyeceksin lan? Abi adamlardaki loot güzel. E şey yok ya nedense. Niye scope yok? Şöyle bir ilaç basalım. Burada da bir şey yok. Son dört. Şu tepede sanki bence bir şey vardır gibi geliyor bana. Bir bakacağım abi oraya. Ölmezsek iyidir ama. Alan baya... Aa, tepe.
Bunlar ne yapıyor lan orada? İki kişi gördüm orada. Gaza gidecek. Oo. Bunun canı bayağı gitti. Tam bekliyor tabi. Aha bir versus bir kaldık. Eleman önde. Oğlum adam geldiği yer de güzel. Baksana ne kadar şey var. Sola falan mı geçti? Ne yaptı? Evet. Önümde. Bak bak bak. <laughs> Adam hiç anlamadı ya. Öyle bir şey yok. Şöyle bir bakalım. Ya scope bulamadım bu maç ya. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.